Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Glaksonyamın yapraklarından çoğaltma yapacağım. Şu gördüğünüz şu güzel iri iri yapraklardan kesip çoğaltma yapacağım arkadaşlar. Bu arada Glaksonyamın bir tanesi açtı. Şöyle daha yakından göstereyim. Harika bir görüntüsü var. Bunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Ve çoğaltmak istiyorum. Böyle de güzel videolarla da sizinle karşınıza çıkmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bunu bir tanesini böyle açtı. Geçenlerde şu glaksonyamı gösterdim. Açmıştı. 3 tane çiçeği vardı üstünde. Bir tanesinin o çubuğunu ben kopardım. Kötü olmuştu. Şu bir tanesi de tohum oluyor sanki. Tepesinde minicik bir şey var. Şöyle yumrusunu göstereyim. Evet, şöyle minicik orada yumrusu var. Belki dedim tohum olacak. Ve bu arada o dibinin alt yapraklarını da tam da çiçeğini yoymuşken dedim alt yapraklarından çoğaltma yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mesela alt yaprakları kötü olup kuruyacağına, şöyle şunun gibi kuruyup telef olacağına dedim ki yapraklarından çoğaltayım, en azından daha çok menekşem olur. Evet, burada bir iki tane yaprağımız kurumuş. Onlar ısraf olmuş, yazık. Evet, şunlar. Bunlar yazık arkadaşlar, ısraf olmuş. Ben bunları ne yapacağım? Çoğaltmak için geri tekrar dikeceğim arkadaşlar alt yapraklarından. Bu arada videomun başında hatırlatayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinize ve yorumlarınıza daima ihtiyacımız var. Bekliyorum arkadaşlar. Ve zili de açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan da haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz gibi daha önceki çoğalttığım glaksonyalarımı da göstereyim. Evet, şurada böyle yapraktan, şu da yaprak. Bu da tuttu artık. Bayağı bir nereden baksanız bir 15-20 gün oldu ben bunu dikeli. Artık kök atmıştır. Yoksa kururdu. Ve şurada da minicik bir çoğalttığım glaksonyam arkadaşlar bu da. Küçük saksıda. Ne kadar büyük saksıya dikerseniz o kadar yaprağı böyle büyük ve çiçeği de çok güzel büyük oluyor. Gördüğünüz gibi benim buradaki glaksonyamın çiçeği daha büyüktü. Şundan daha büyüktü. Hem yaprakları daha iri hem de çiçeği daha iri. Ne kadar saksıyı büyütürseniz o derece yaprağı hem güzel iştahlı oluyor hem de çiçeği ve yaprağı da çok da güzel şahane oluyor arkadaşlar. Evet, şurada göstereyim hemen yan tarafında. Şurada başka bir glakson yaprağımız var. Evet, bu da artık tuttu. Yoksa kururdu. Dikeli epey oldu. Ve bu da başka bir saksıya sonra ileride alırım ben bunu.
Evet, şöyle şahane oluyor. Çok seviyorum. Rengi çok şahane. Daha önce bunların değişik renkleri vardı bende. Ama şimdi tek renk kaldı. Yine nasip olursa inşallah çoğaltırım. Evet, şurada da başka bir glaksonyam var. Burada 3 kök var arkadaşlar. Bir de şurada yaprak diktim daha önceden. Şurada gördüğünüz gibi bu da var. Burada 4 kök glaksonyam var. Nasip olursa bunları da sonra ileride ayrı saksıları alacağım. Şimdilik burada kalsın bunlar. Sadece şu büyük glaksonyamın yaprağını değiştireceğim. Yaprağını kesip çoğaltma işlemini yapacağım arkadaşlar. Evet, daha önce şunu da gösterdim. Bunu buraya alalım. Şu minicik glaksonyamızı da alalım bir kenara. Şöyle elimize takılmayacak şekilde. Şurada bir leğenim var. Ve toprak koyacağım arkadaşlar şimdi ben buna. Önce bunun yapraklarını keseceğim. Bu yaprak sararmış ama yine de ben şansımı deneyeceğim, dikeceğim arkadaşlar. Belki tutar. Şuradan hemen kök yapıp saçak atarsa şu kısmı kuruyana kadar ayrı bir kök de bu olmuş olur. Gördüğünüz gibi şu kısımlardan açmıştı bunlar. O çiçeklerini yoyduktan sonra orası boşluk kaldı. Ben şöyle yapraklarını alacağım. Hem köküne tekrar yaprak çıkarıp ve domuk çıkarmaya davranacak. Hem de bu yapraklarından yükünden kurtulduğu için tekrar kendini yenilemeye kalkacak arkadaşlar. O yüzden yapraklarını alayım, hem yükünden arındırayım onu, hem de tekrar yaprağından çoğaltma işlemini yapacağım arkadaşlar. Evet, bu arada bayağı bir yaprağımız olacak.
Şöyle şu alt minik yaprağını bile dikeceğim arkadaşlar ben. Evet, gördüğünüz gibi burada domun bir tanesi açamamış, solmuş. Evet, burada bir tane patatesten 3-4 tane glaksonya olmuş. Ben bunları daha büyük saksıya geçireceğim arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuzdur. Evet, şurada. Ben bu glaksonyamı daha büyük glaksonyayı açacağım. Böyle de yoğurt kaplarını yaprak dikerken değerlendiriyorum. Şurada hatta bir tane daha var. Ben buna da dikeceğim. Şimdi bu yapraklardan dikeceğim arkadaşlar. Böyle güzel olduktan sonra istediğiniz gibi saksıya da geçirebilirsiniz. Benim şimdi saksım kısıtlı olduğu için ben yoğurt kaplarını da değerlendiriyorum. Evet, şurada bir tane yaprağımız varmış. Evet. Şurada bir minik yaprağımız var. Bunlar bile tutuyor arkadaşlar. Bunları bile değerlendirebilirsiniz. Evet. Şu iri yaprağı da almak istiyorum ama neyse, bu kadarlık yeterli. Ben bunu incitmeden, nasıl kırmadan çıkartacağım ve öbür tarafa da geçireceğim diye onu düşünüyorum. İncitmemeye çalışacağım arkadaşlar. Çok da dikkatli olmaya çalışacağım inşallah. Evet, size ben toprağımı da göstereyim. Evet, şuradaki menekşelerimi incitmeden şöyle tepsime alayım. Evet, bunları inşallah nasip olursa birkaç aya, evet, şu kötü yaprağımı da dikeceğim ben. Şansımı deneyeceğim. Birkaç aya bir sürü glaksonyamız olacak inşallah. Evet, 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15 tane, 16 tane yaprağım var. Bunları ben bu yoğurt kaplarına geri tekrar dikeceğim. Şuradaki gördüğümüz o yoğurt kabını da ben boşaltacağım. Ve şunu alayım şöyle ben kenara, salonumun ortasına attım sofra bezimi. Şöyle toprağımı da göstereyim arkadaşlar. Benim bu toprağım çam toprağı. Dağa ormana gittiğimde o doğadan getirdiğim çam toprağı. Şu içinde gördüğünüzde yumurta kabukları. Yumurta kabuklarımı da ısraf etmiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğümüz taşları da saksınızın altına, tabanına koyarsanız daha iyi olur. Çünkü o Taşların o kaya parçalarının vitamin ve minerallerinden de değerlendiriyor. Onlardan da faydalanmış oluyor. Ve hemen şurada da ben toprağımı göstereyim. Şöyle getirdiğim toprağım var. Evet. Hemen şurada açayım. Evet. Bu da böyle bir toprağımız arkadaşlar. Yine doğadan aldığımız. Şöyle. Bunu da ben tesbih ağacının altından almıştım. Şöyle minik minik boncuk gibi tesbih ağaçlarının tohumları var. Böyle kimisi çürümeye başlamış. Kimisi de şöyle sağlam. Evet. Boncuk boncuk. Bunları da seçmedim arasından gübre olurlar diye. Şöyle leğenime hemen birazını alacağım. Evet, şurada biraz leğenime çam toprağı koydum. Biraz da şuradaki o tesbih ağacının altından aldım. Posalı topraktan aldım. Bunları birbirine karıştıracağım. Saksımıza koyacağım. Birazını koydum alt tabanına. Biraz daha koyacağım arkadaşlar toprak. Ve evet, şöyle iyice bunlara bu toprağı kullandığımız zaman arkadaşlar asla çiçeklerinize başka bir gübre ya da bir ilaç kullanmanıza gerek yok. Tamamen gübre halinde zaten bu. Doğadan getirdiğim toprak benim. Evet, şöyle hemen saksımızı alalım. Evet, şurada kocaman saksımız var. Bu kocaman saksımıza şöyle birazcık toprak koydum ben. Biraz daha koyacağım şu karıştırdığım topraktan. Üstüne ilave edeceğim. Evet. Hemen şuradaki şu glaksonyamızın da incitmeden toprağını, o dibindeki yumrusunu incitmeden çıkartacağım arkadaşlar. Bu saksımıza inşallah dikeceğiz nasip olursa. Şu minik prensesimiz de ezilmesin, şöyle alayım ben şuradan. Evet. Önce şöyle dibini oynatalım. Toprağını, fazla toprağını alacağım. Patatesinin o patates kısmını görmeye çalışacağım. Çünkü incitmeden saksı değişimimizi yapmamız lazım. Şurada kaşığımla yapsam daha iyi olur. Evet, toprağımızı kabartalım.
Evet, gördüğünüz gibi tıpkı kazı çalışması yapar gibi incitmeden o kök kısmının kenarındaki o toprakları bir kaşık yardımıyla aldım arkadaşlar. Şöyle birkaç kaşık daha alırsam kök kısmına tamamen ulaşırım. Bu biraz ince bir iş. Hani incitmek istemiyorum. Kırmadan patatesinden, kendi patatesinden ben bunu o yumrusundan kırmadan incitmeden almak istiyorum arkadaşlar. Gerçi bu Glaksonya biraz arsız bir bitki gerçekten. Şu kısmı ya da şu herhangi bir kısmı kökten kırılsa bile dikseniz tekrar o altından yumru yapabiliyor ama ben bunu böyle büyük saksıya geçireceğim için komple geçirmek istiyorum ama kazayla da kırılırsa yapacak bir şey yok. Başka bir saksıya almış olurum. Bu büyük bir kök olduğu için yumrusu baya baya büyük. Evet. Aldım. İncitmeden de dikebilirsek büyük bir başarı bizim için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle tamamen boşaldı saksımız. Şöyle şuraya alayım. Ben bunun toprağını biraz daha alayım şöyle. O sap kısmı biraz daha iç kısmına girsin ki o nazik tarafı kırılmaktan kurtulsun. Toprakla destekleriz. Evet. Bu saksımız da daha güzel olacak ve biraz daha büyüyecek. Bu arada geçen videoda da paylaştım arkadaşlar. Bitkiler gerçekten sahibinin ilgisini, alakasını gördükçe bitkiler coşuyor. Çünkü bunu hissediyorlar. Bitki deyip geçmeyelim. Bilim adamları da geçenki videomda ben anlattım, daha önceki videomda menekşelerimin saksısını değiştirirken. Bilim adamları bunu araştırıyorlar. Sahibi, çiçeğimizin, bitkimizin sahibi başında ağlıyor.
cihaz bağlıyor bu bitkiye. Ve ağlıyor. Ağlarken değişik bir frekans yayınlıyor. Bitkimiz veriyor. Sonra gülerekten, böyle sevinerekten, sohbet ederekten onunla sohbet edince bitkimiz daha bir başka bir frekans veriyor. O yüzden bitki deyip geçmeyelim. Sizin ilginizi, alakanızı onlar hissediyor ve size de böyle coşaraktan tepki veriyor arkadaşlar. Bir de şunu hatırlatayım. Güzel bir bilgi vereyim size. Belki bilenleriniz biliyordur ama bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Başka bir yerden satın aldığınız çiçeğinizi ya da bir yerden getirdiniz. Başka bir evden başka bir eve getirdiniz çiçeğinizi. Hemen saksı değişimi yapmayın. Koyun güzel bir ortama. Orada biraz alışsın. Ortama alışsın arkadaşlar. Ve orada ondan sonra saksısını ya da böyle çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Saksısını değiştirebilirsiniz. Biraz sizin evinizin ortamına, size alışsın o bitki. Sahibi olduğunuzu hissetsin. Evet, şöyle alt kısımlarını dolduracağım ki tam orta kısmına da toprak koyacağım. Şu ince, şu kırılgan saplarını gördüğünüz gibi kendi kafası çok büyüktü ama sapı çok inceydi. O yüzden ben şöyle biraz daha toprağını, o patates yumrusunu derine gömeyim ve toprağını birazcık şöyle toprakla o çubukları, kök kısmını, ana gövdeyi daha doğrusu birazcık daha destekleyeyim istedim toprakla. Evet, şöyle. Ve bu da tohum olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Eğer olursa onu da sizinle paylaşırım. Yani olup olmadığını ben de bilmiyorum tohumu. Yapraktan çoğalttım ben şimdiye kadar. Evet, buna biraz daha toprak ilave edeceğim ben. Evet, glaksonyamızı diktik gördüğünüz gibi. Şurada minicik kök var. Onu da böyle toprağa gömülmesin diye birazcık çıkardım dışına. Evet, bu saksımız tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki yoğurt kaplarımıza ve şuradaki yapraklarımıza gelelim. Önce ben şu kaplarımızı doldurayım iyice yaprakla, sonra toprakla, sonra yaprakları dikmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, saksılarımıza topraklarımızı doldurduk. Hemen şöyle dikmeye başlayalım.
Şöyle dip tarafına biraz bastırırsanız o kök kısmının o çubukların etrafından hava almamasını sağlayacaksınız ve daha çabuk tutar diktiğiniz bir bitki arkadaşlar. Evet, şöyle de evet, öyle bir bilgi vermiş olduk. Bitki dikmeyi bilmeyenler için. Bilenler zaten bilir. Ağaç fidanı bile diksek kök kısmına böyle ayağımızla bastırır. Ondan sonra can suyunu veririz. Can suyu vermeden de olmaz bu arada arkadaşlar. Evet, şuraya da küçük bir yaprağımızı dikelim. Evet. 6 tane yaprak buna diktim. İnşallah tutacak. Ben daha önce geriye dönük videolarımı eğer izlerseniz arkadaşlar ben bu çiçeğin yapraklarından dikimini gösterdim. Daha önce videolarımda var. Ama bu kadar derinine dalmamıştım ve şöyle saksı değişimi yapmamıştım. Evet, şöyle hepsini dikelim. Evet, bunu da diktik. Gördüğünüz gibi geriye minik minik yapraklarım kaldı. Onu da ben şuradaki gördüğünüz o saksının etrafında boş kısımlara dikeceğim. Evet, kuru yaprağa can veren Rabbim inşallah buna da can verecektir. Biz sadece vesile olalım. Rabbim istedikten sonra, diledikten sonra her şey olur. Sadece biz de şöyle emek verelim arkadaşlar. Evet, insan istedikten sonra, evet, benim prensesim de geldi.
Merhabalar arkadaşlar.
Yıkadın mı annem ellerini?
Evet.
Tamam. Evet, birazcık kapının önüne çıktı kızım.
Güneşlenmek için arkadaşlar.
Birazcık güneşlenmek için çıkmıştı. Benim prensesim de tabii evin içine.
Şimdi hemen geldim, maske falan taktım.
Evet, maskesiz çıkmıyoruz dışarıya.
Evet.
Ve ellerimizi de, evet, ellerimizi de hemen yıkıyoruz sabunla.
Çöp atarken bile. Yani.
Elimizi yüzümüzü yıkayıp öyle evimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Evet. Bunları da böyle dikmiş oldum.
Evet arkadaşlar, benim göstereceğim bu kadar. Şimdi çiçeklerimizi tekrar şöyle alalım ve can suyunu verelim. Bu arada tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, lütfen videolarıma yorumlarınızı ekleyin, like'larınızı ekleyin.
Kocaman saksılar.
<laughs>
Evet. Lütfen abone olun.
Abonelerinizi esirgemeyin. Şuna uzatın mı annem bana? Şöyle alayım da can suyunu vereyim en azından. Hı. Onu şuraya alayım. Yaprağımız incimesin.
Ve bu da çiçek açacak sanırım.
Yok annem, tohum olacak inşallah.
Ha, tohum mu?
Bilmiyorum, hani belki de olur. Ortada da göbeği var.
Umarım olur.
Sanki tohum olacak gibi. Olursa da paylaşırız onu takipçilerimizle. Evet, şöyle de can suyumuzu verelim. Bunlar ev ortamını pek sevmiyor arkadaşlar.
Umarım açar.
Sadece kışın o aşırı soğuklarda ben evin içine alıyorum. Bunlar dışarıda balkonumda duruyor benim. Evet, şöyle de can suyumuzu verdik.
Ve arkadaşlar toprağımız çam toprağıysa çiçeklerimiz daha da güzel olur.
Evet, gübre ve ekstra bir bakım istemez. Ve şu minik prensesimize dökelim. Ablası susamış.
Ay, çok tatlı.
Evet. Bu da oldu. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. O güzel ellerinize sağlık diyorum. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ve şöyle de şu prensesimize de.
Evden dışarı çıkmayın.
Evet. <laughs> Söyler misin annem bir daha?
Evden dışarı çıkmayın lütfen.
Evet. Evden dışarı çıkmayalım. Böyle evimizin içinde kendimize uğraşılar buluruz arkadaşlar. Çiçek değiştirelim, el işi yapalım, temizlik yapalım, bol bol kitap okuyalım.
Bol bol kitap okuyalım.
Bu arada çocuklarımıza da çok iyi olur. Hem de siz de kendinizde daha güzel bilgi sahibi olursunuz arkadaşlar.
Ve
Evet annem söyle.
herkes yarım olan kitaplarını bu karantinada bitirmiş. Biz de bitirmeyi düşünüyoruz.
Evet inşallah. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.